Survivor'ın ardından TV8 ekranlarında yeniden başlayacak olan ve tanıtımları yayınlanan MasterChef yarışmasında en çok dikkat çeken isimlerden biri olan Mehmet Şef, Cemal Can'a sert çıktı. MasterChef Mehmet Yalçınkaya'nın Survivor yorumları olay oldu. Mehmet Şef Survivor hakkında çarpıcı açıklamalar yaptı. Cemal Can'a ise bayağı saydırdı. Peki şampiyon olarak kimi ya da kimleri görüyor? Ayrıca Mehmet Şef Survivor'dan elenen Nisa hakkında da birbirinden ilginç açıklamalar yaptı. Mehmet Yalçınkaya Spor Arena Instagram canlı yayınında Uğur Yapıcı'nın sorularını yanıtladı. İşte o dakikalar. Sizler Mehmet Şef hakkında neler düşünüyorsunuz? Peki sizlerin şampiyon adayı kim? Yorumlarınızı yorum kısmına bekliyoruz.
Şimdi bakın, oy başka bir şey. Yani sizin halkın tarafından desteklenmeniz çok doğru bir şey ama Survivor her şeye rağmen bir fizik yarışması. Futbol gibi. Yani nasıl futbolda da beyin var ama futbolda beyniniz olabilir, fizik gücünüz de değil mi? Olmak zorunda. Hani bir yerden sonra o beyin gücü bitiyor.
Bu arada yorumlarda da biraz da tabii ki hani MasterChef geçmişinden dolayı Yasin'e karşı çok fazla bir ilgi var. Çok fazla sayıda Yasin yorumu.
Ya Yasin bizim favorimiz zaten. Ben Yasin'e oy bile atıyorum. Hani bunu zaten yayınlıyorum. Yani Yasin şöyle, Yasin şimdi bizim programın içinden çıkmış bir çocuk ve çok hırslı.
Evet.
Yasin'in en büyük problemi strateji. Ben bunu söyledim. Yani stratejiyi bilmiyor. Yasin böyle paldır küldür girdiği için sıkıntı yaşıyor.
Hmm.
Yani Yasin'in orada yapması gereken şey biraz daha stratejik davranmak ve takım arkadaşlarıyla mesela Yasin gereksiz bağırıyor. Çok bağırıyor. Çok agresifleşiyor. Yani bunları bitirmeli. Yasin'in yapacağı şey fizik var. Zeka var. Ama durup dururken olay çıkarmak. Hani bunlar arkadaşları bugün için sessiz kalabilir. Yarın ona şey olarak dönecektir. Ama Yasin benim her zaman yani başından beri favorimdi. Çünkü bakın ben size çok özel bir bilgi vereyim. Yasin bir ay Survivor'a gitmeden Alanya'da bir otelde kampa girdi.
Buyurun.
Kumda koştu, havuzda koştu ve bunları zaten sosyal medyasında yayınladı. Yani Yasin fizik olarak çok hazırlandı. Bir ay Alanya veya Antalya sanırım. Ben şimdi takip ettiğim için söylüyorum sosyal medyasından. O kumlarda koştu, havuzlarda koştu, çalıştı.
Ben görmedim onu, yorum yap. Kesinlikle. Ben de biraz Barış'ı önde görüyorum ama göreceğiz.
Ama şunu söyleyeyim. Barış da, Barış fena değil. Yani Barış da fiziken hazır. Stratejisi güzel. Yani Barış da şeyimiz yani dedim ya size yani şu an Yasin şampiyon diyemiyoruz. Bakın Barış şampiyon diyemiyoruz. Ya bu sene gerçekten çok ilginç.
Şunu sormak istiyorum. Geçtiğimiz haftalarda da Survivor yarışmacıları mutfağa girmişti. Siz de gönüllüler takımının başındaydınız ve orada da birçok aslında keyifli anlar yaşanmıştı ama Nasıl gönüllüler takımını koordine edebildiniz mi yani?
Ya, edemedik abi.
İstediklerinizi yapabildiler mi?
Edemedik yani.
<laughs>
Tam <laughs>
Özellikle Cemal Can konusunda mesela çok fazla.
yani Cemal'i tutmak mümkün değil yani. Cemal zaten bizi yani beni aldı götürdü yani. Laf da dinlemiyor. Ya Cemal diyorum şu nişastayı at, yapma, onu öyle yapma. Tabii şimdi Survivor bu sene izliyorsanız muhteşem. Yani gerçekten
Evet, bu sezon gerçekten iyi.
her an bir action var. Ben onların yanında olsaydım iş başka türlü olurdu. Onu size söyleyeyim yani.
<laughs> Özellikle Cemal Can için mi?
O öyle bitmezdi. Ya Cemal Can için öyle tabii. Cemal Can'ı elimde tutamadım yani.
Mesela keşkül yapıyordu. Orada işte bir şey katıyordu galiba. Siz onu kattınız mı dediniz. Geldi hepsini boşalttı bir anda böyle.
Yani agresif bir ama o hareketi gelsin de stüdyoda yapsın ben göreyim.
Sizi orada bayağı bir o kadar yani.
Yani, tabii canım atarım onu vallahi dışarı.
<laughs>
Şimdi <laughs> Cemal Can heyecanlı yani.
Çok iyi ya.
Ya diyorum ki Cemal atma atma al dedi döküyorum dedi ya. Gelsin stüdyoda yapsın. Tabii Cemal pirinci mi?
Ha, pirinç unu, evet buldum. Pirinç ununu döktü. Hepsini boşalttı.
Ya Cemal tabii Cemal'i çok seviyoruz.
Çok nevi şahsına münhasır bir insan.
Cemal ama onu mutfakta yapamaz yani.
Çok keyifli, çok renkli.
Onun öyle bir şansı yok. O nişastayı bizim de dökmezse çıkarırız dışarı yani.
Cemal Can Masterchef'te galiba, değil mi?
Hiç sıkıntı yok ona. Ya canım o Survivor'da öylece kalır yani.
<laughs>
Bizim stüdyoda öyle bir şey yapma şansı yok. Hemen atarız dışarı. Tabii Cemal'i çok seviyoruz. Cemal çok yönlü ve hareketi çok zeki bir çocuk bir kere. Cemal benim favorilerimden bir tanesi. Yani ben geçenlerde zaten sosyal medyada da yazdım.
Hı hı.
Benim şu anda işte Cemal Can, Yasin, Barış. Yani bunlar zaten şu anda hani bu final ben böyle olur diyorum. Hani benim kafamdaki
Ha, şampiyonluk adayınız var mı peki? Net bir şekilde hani bu aday şampiyon olabilir, en güçlü bu dediğiniz.
3, 3, 4 saydım 3'e düş.
Mesela çünkü
Evet.
evet hani 2 hafta önce mesela Hakan Hatipoğlu katılmıştı. Hakan abiye de sordum. O da mesela 2-3 isim arasında gidip gelmişti. Hatta gizli favorisi olarak Nisa'yı görüyordu.
Ben de 3 isim arasında gidip gidiyorum. Ben Nisa'yı görmüyorum. Açık söyleyeyim. Yani Nisa'yı niye görmediğimi söyleyeyim. Hani Nisa tamam sevimli ama ya Nisa'nın mesela böyle motivasyon sorunu var. Yani mesela ben Nisa'nın böyle hani bir yeri gelip bir yerde durabileceğini düşünüyorum. Yani şöyle düşünüyorum. Geliyor, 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 geliyor. Ondan sonra ya ağlamaya başlıyor ya bir şey yapıyor. Şimdi bu işler strateji ister, yarışma. İki, güç ister. Ya çünkü orada millet aynı zamanda bir psikolojik savaş da yapıyorsunuz. Yani yarışma böyle bir şeydir.
Kesinlikle.
Onu görmüyorum. Ama benim gördüklerim Barış, Yasin, Cemal Can. Hani bu arada gider gelir. Elif'ten de çok hani o hızlı olması, hareketli olması, o daha böyle sportif yapısı falan çok iyi ama strateji anlamında sıkıntı yaşayabilir şu an.
Hı hı. Bu sezon ekstra bir çekişmeli değil mi?
Kesinlikle. Hani şu anda bana dersen ki abi bunu ikiye düşür, düşüremiyorum. Çünkü gerek stratejiler, gerek performanslar, oyun içi insanlarla diyalogları, hırsları. Mesela bu yarışmacılarda acayip hırs var.
Ben yarışmacılardaki hırsı hep beğenirim.
Evet.
Yani kendi programımızda da aynı. Mesela ben bakıyorum ya ne kadar iyi yemek yaparsa yapsın yarışmacı bizim programda. Ama o motivasyon yoksa benim için bir şey ifade etmiyor bu. Yani hırs ve motivasyon. Şimdi buraya baktığınızda Barış'ın, hani bunların bu çıkışları, yırtıcılıkları, bunlar çok şey değişebilir daha Survivor'da.
Evet.
Yani Survivor'da şu anda Acun Bey bile diyemez hani benim şunlar favorim diye. Çünkü çok zor.